Olan Yaşar Kemal'imizi rahmetle anarak toplantıma başlıyorum. Bildiğiniz gibi 3 Mart 1924 halifeliğin ve hilafetin kaldırılmasının yıl dönümü ile birlikte bir kez daha tekrarında özellikle AKP iktidarı döneminde sürekli yenilemekte yarar görüyorum. Halifeliğin kaldırılması laik düzene geçişi kolaylaştırmış, dini dilediğimiz gibi yaşayabilmenin, Tanrı'yla kul arasına girmemenin teminatı olan laikliğin bugün halifeliğin kaldırıldığı gün itibariyle kutlamasını yapıyoruz. Ulusal egemenlik anlayışının güçlenmesi yine halifeliğin ve hilafetin kaldırılmasının bir sonucudur. Her ne kadar AKP ulusal egemenlik anlayışıyla meclise sıkıştırdığı ve insanların köleleştirilmeye çalıştığı halifeliğin kaldırılmasıyla bağlı kurumlarda yeni düzenlemeler gerçekleştirilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin denetimine girmesi sağlanmıştır. Ümmetçi devlet anlayışından ulusçu devlet anlayışına geçiş süreci hızlanmış, tebaa toplumundan birey toplumuna değişimin önü açılmıştır. Değerli arkadaşlarım, dün itibariyle Büyük Millet Meclisi'nde İçişleri Bakanı'nın hakkında verilen bir gen soruyla yeniden değerlendirildiği bir süreç yaşanmış. Ancak bütün iddialarımıza, ısrarlarımıza rağmen çoğunluğun sağlandığı, AKP çoğunluğunun sağlandığı bir meclisle maalesef İçişleri Bakanı görev süresi halen devam edecek şekilde kendini savunabilecek yüz ya da ne anlarsanız bir ifadeyle meclisin karşısına, milletin vekillerinin karşısına çıkmış, kendini savunmuştur. Liyakatın değil, sadakatin hakim olduğu bir AKP iktidarı anlayışında İçişleri Bakanı'nın verilen gen soruyla düşmemesi gayet normal ve olağandır. Bu ülkeyi hangi bir anlayış içerisinde yönetmeye çalıştıkları açık ve net belli iken İçişleri Bakanı'nın da nasıl ki İstanbul Valisi'ni savunduğu ve göreve nasıl bir şekilde getirdiği hepimizin hafızalarındayken yargıyı yargı dışı bırakmak, ulusal egemenlik anlayışını meclisin içerisinde hapsetmeye çalışmak, bütün bunların hepsinin AKP anlayışı ve bakanlarının birer hayata geçirişlerini gözümüzün önünde yaşıyoruz.
Bir gazetecinin gözaltına alınmasıyla ilgili tereddüt geçiren valiye gerekirse kapısını kırın, gözaltına alın talimatı veren bir İçişleri Bakanı, bu gazetecinin sitesinin kapatılmasına yönelik bir girişimde bulunurken gerekirse savcıyı da alın diyerek ne hak ne hukuk ne de kişi hak ve özgürlükleriyle ilgili en küçük bir tereddüt geçirmeden gerekirse yasayı yapan biziz, sizi suçsuz kılacak yasaları da yaparız diyerek böylesine fütursuzca bir yönetim anlayışının sergilendiğini İçişleri Bakanı'yla görüyoruz. Güvenlik bürosu bürokrasisinin alt üst edildiği, meclise sevk edilen tasarıların kamu düzeninin bozuculuğuna ön ayak olduğu, yol açtığı, ancak bu anlayışların da bindiği demokrasi treninden inmek gibi bir tanım kullanan Sayın Cumhurbaşkanı'nın acaba tren son durağına mı geldi sorusunu sormamıza neden oluyor. Temel hak ve özgürlüklerin kısıtlanması olan iç güvenlik yasası sokağı meşru hale mi getirmek isteniyor bu yasayla, onu anlamakta zorluk çekiyoruz. İç güvenlik yasasıyla halkın özgürlüklerini kısıtlamaya çalışan, ifade özgürlüğünü yok eden bir anlayışla iç güvenlik yasası maalesef bir dayatma şeklinde önümüze konulmaya çalışılıyor. Bir başka gündemimizdeki konu, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı verilerine göre Türkiye'de her gün 190 iş kazası olmakta, 4 işçi hayatını kaybetmektedir. Bu Avrupa sıralamasında bizi birinci etmiştir. Başka değerlerimizde birinci olmak hakkımız varken biz maalesef böyle olumsuzluklarla birinciliklere soyunmuşuz. Trafik kazalarında son 10 yılda kaybettiğimiz 40 bin insanı rahmetle anıyorum. Ancak bu konuda sadece ceza ve yaptırımlarla uğraşan hükümeti de kınıyorum. Gaziantep olarak kişi başına yapılan harcamalarda 1497 lirayla biz Konya'nın, Kayseri'nin, Bursa'nın ve Adana'nın yarısı ölçeğinde kişi başına harcama yapılmış bir iliz. Bunun hesabını 9 tane AKP milletvekili ne yaptığını sormakla ancak yetinebiliyoruz. Bunu da sizin huzurunuzda halkın bilgisine sunuyoruz.
Kişi başına diğer saydığım 4 ilin kişi başına yapılan harcamalarının yarısı kadar bir harcamaya mahkum edilmiş bir Gaziantep halkının hesabı 7 Haziran'da soracağından hiç şüphemiz yoktur. Ertesi günü Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep İl binasına ziyarete gelen ve yürek sızlatan dramlarını izlediğimiz atanamayan öğretmen sorunu karşımızda dururken bununla ilgili Gaziantep'te 7000 ücretli öğretmen çalıştırmak suretiyle hem yarı ücret hem yarı SSK güvencesiyle çalıştırıldığını görüyoruz. Öğretmenlerimizin ifadesi, atanamayan öğretmenlerimizin ifadesi taşeron işçi olarak çalıştırıldıklarından dolayı vurgu yaptıkları acılarını biz onların ortak olmak acılarına ve takipçisi olacağımızı ifade etmekle sizlerle bilgi paylaşımını yapmış oluyorum. Gaziantep'te ihracat verileri geçen yılın Ocak ayına göre %7, Şubat ayına göre de yine Şubat ayını mukayese edersek %9.6 oranında azalmıştır. İhracat şampiyonu Gaziantep'te işler kötüye gidiyor. Ülkenin iyi yönetilmediği, ekonomisinin iyi yönetilmediği bir süreçte bundan daha iyi bir sonucun çıkabileceğine zaten olasılık vermiyoruz. Yerel yönetimlerde yine sınıfta kalmaya devam ediyorlar derslerden. Gazi Muhtar Paşa dersi maalesef yüzlerine gözlerine bulaştırdıkları ne yayanın ne trafiğin ne de zaten işleri çok azalan esnafın hiçbirini memnun etmemiştir. Dördüncü defadır taşeron değiştirmekle buradaki çileyi Gaziantep'e kış gününde yaşatan yerel yönetimlerin bir an önce sorunun çözmelerini diliyoruz. Arkadaşlar benim bulunduğum süreçte aday adaylarımızın pırıl pırıl 39 tane aday adayımızın kim olduğu bence ülke gündeminden çok daha önemli değil ama aday adaylarımızın hepsi buradalar. Biraz sonra balkondan size selam verecekler. Orada fotoğraflarınızı çekebilirsiniz.
İsim olarak açıklayabilir misiniz?
Aday adayı 42 mi 39 mu?
Daha önce 39 ancak genel merkezde şu anda İstanbul, Ankara, İzmir'den müracaat eden ama Gaziantep için müracaat eden isimlerini henüz netleştirmedikleri ve tasnifin devam ettiği nedeniyle isimleri alamadığımız arkadaşlarımızın olduğunu diye biliyorum.
Tamam, isimleri almasak da sayı 42 mi 39 mu?
Ben ihtimal 39 şu anda net rakam üzerinden ben somut şeyler söylemeyi seviyorum. 39 olduğunu.
Çünkü Öyle mi?
Yani tasnif, evet, tasnif devam.
Ha. Çünkü 42 yazdık. 3 düşünce.
Tasnif devam ediyor. Ben elimdeki net rakamlar üzerinden konuşuyorum.
Hı.
Bugün itibariyle de bize tasnif edilmiş sonuçların intikal edeceğini biliyoruz. Ama bu sayı artacak.
Ama keşke Gaziantep'i bu sabah alabilseydik yani.
Maalesef devam ettiği nedeniyle seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımızdan bu bilgiyi belki bu öğlene kadar alırız tahmin ediyorum.
Hani 100 tane de olsa bu çok basit bir şeydi.
Sayın Başkan, şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi sürekli gündem
Yani bu çok talihsizlik oldu.
AKP demek istiyorsunuz Sayın Öztunç.
tutuyor. Sürekli gündem yaratıyor ve gündemi farklı yönlere yöneliyor. Şimdi Gezi direnişi sırasında camide içki içildi dendi. Astarı çıkmadı. Sümeyye Erdoğan'a komplo var.
Suikast.
Suikast girişimi var dendi, aslı çıkmadı. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Şimdi gezi olayları AKP iktidarının iflas ettiğinin bir başka dönüm noktasıdır. Türkiye toplumunun da kırıldığı bir başka noktadır. Bütün kesimleriyle, bütün düşünceleriyle gezi olayı AKP yönetimlerinin karşısına çıkmış bir direnç tablosudur. Dolayısıyla biz gezi direnişi ve devam eden bu benzer direnişlerde Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman bu direnişlerin yanında olduk. Yönetim anlayışlarının iflas ettiği bir gezi olayı ve Türkiye'deki yaşanan Eskişehir, Antakya gibi illerimizdeki yaşanan olaylarla